Kalite düşüyor mu, 4K mı şu an?
4K.
Evet arkadaşlar,
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bu YouTube'daki ilk videomuz olacak Allah izin verirse.
Dikey çekerse olamayacak gibi.
<laughs> Yan mı çekmem lazım?
He canım, YouTube'da.
Tamam, aynen yan çekelim şöyle. <laughs> Geçmiş zaman neyse. <laughs> 3 ayda pizza yiyerek nasıl vücut yapılır? Şimdi bugün ilk videomuz. Bir de 3 ay sonra yine bir video yükleyeceğiz.
Hadi lan malaz defa.
Soyunma odasına giderken de çekelim dedim. Gel. Bu da salonumuzun en güzel antrenörü. Ne diyeceğimizi bilmiyoruz arkadaşlar.
Ben telefonu nereye koydum?
İlk YouTube videosu, kusura bakmayın. 3 ay sonra şimdilik formlarımızı göstermeyeceğiz. 3 ay sonra size Before after yaparız illaki.
Before after yaparız.
Yorumlara bekliyoruz.
Olur, söylerim.
Bugün size 3D omuz antrenmanı yapacağız. Onu çekeceğiz. Şimdi ufaktan bir ısınacağız. Ondan sonra hareketlerle birlikte programı söyleyeceğiz size.
Give a damn about a hater when I feel like it. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please, I'm tryna get paid. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please, I'm tryna get paid.
Been broke for 27 years. I ain't going for 28. Been seeing you niggas flexing and finessing the shit. You know I ain't never ate. Been seeing you shining, all that designer. You ain't get your little bro plate. That's how I know you fake. Bitch, that's how I know you fake. Get it straight.
Gerek yok 300-500 lira verip spor salonlarına gitmeye.
Ne gerek var 500-600 milyon vermeye spor salonuna, 25 milyon al.
Şimdi dumbbell press ile başlıyoruz. İlk hareketimiz dumbbell press. Geç bakalım. Şuraya oturacaksın kanka bak. Şuraya şöyle oturman lazım. Hadi. Bu ısınmak için 10 kilo yoksa 100 kilo kaldırıyor.
Hadi. Hasta kızlara şekil yapmaya benzemiyor. Antrenman yapmak.
10 kilo hafif ya.
Hafif mi?
Ben başlıyorum. 20 ile ısınayım ben.
Ha?
20'yi mi ısınmak için?
60 diyorlar.
Bak
60 desin.
Aynen.
şimdi yüzün rengine bak sen boş ver.
<laughs> Kaç bu şimdi kaç?
Arkadaşlar bir dahaki videoda ısınmak için kaçla başlayacağız?
İnanmayanlar olursa. Burada.
Videodaki yorumlara yazabilirsiniz.
Şuna bak be.
Isınıyorum ya, çerez bu.
<laughs> Aman aman.
Gitmiyor. Gitmiyor.
Gitmiyor. Ananı sikeyim.
Gitmiyor diyor Mete abi, yardım et.
Gidecek.
Hadi be. Ona şey on.
Hafif.
Hadi.
Oh, bu çok.
Hadi hadi.
Kaç bu?
Vallahi çok.
Hadi hadi.
16. 16 ne ki adam 20 kaldı.
Çok.
Buradayım buradayım hadi.
Dur lan.
Yalayacağım pusileri düşün hadi. Hadi. Gel.
Son 3.
3 hadi. 2. Hop. Bas. 1. Hadi bir daha.
Hadi.
İşte bu. Son tekrar geliştirdi seni.
Adam ya.
40 alayım diyorum.
50'yi zorla ya.
50. 50 sonraki videoda ya.
50 varsa 50 yap.
3 ay sonra.
Tamam. 5000 like gelirse 50, tamam mı?
Ha aynen. Hani sakatlansam da 50 anladın mı?
5000 like'a bak ya.
30 iyidir ya.
Yapma. Yanarız.
Vallahi mi?
30 değil mi, eminsin?
Yok ya yanmayız.
Haydi biz. Ambulans kaçtı?
911. Bismillah.
Hadi bakalım. Diz yok, diz yok.
Sol gitti, sol gitti.
Ben mi kaldırıyorum sen mi?
Öldü.
Öldük çık. Kapat Şahin, sen de yeter.
Kapat Şahin yeğenim.
İkinci hareketimiz lateral raise raise. Lateral raise ülkücülerin bulduğu bir harekettir. Hocam daha iyi bilir. Yana açış yani Türkçe meali. Meali yana açış.
Al, 6 yap. 4. Bir de hediye Trabzonspor. 6, 7, 8, 9, 10. 1. Ağırlık bir önemi yok. 12. Öyle bir şey olsa en ağır en çok gelişirdi. Haksız mıyım hocam? Hissetmek lazım. Ne diyor? Dwayne Johnson? Çok böyle benim gibi belden almayın. Şeytan bir Kaç gün izlenme gelir? Milyon. Hocam siz niye su içmiyorsunuz? Unuttum.
Şunu mu alıyor?
Başka bir video oldu bu ya.
He?
Antrenman değil de başka bir şeyin videosu oldu bu. Bu videoyu şeye atacağız. Kuba. Pornhub'a atacağız bu videoyu.
Yavaş.
Hadi beğendikleri düşün. Beğenileri düşün.
Nasıldı? Bak bayağı zorlu geçmiş gibi.
Ağrıttı, acıttı.
Acıtır.
Al al, bitti bizim ya.
Acımayan aç. Şimdi makinede ya hareket yapacağız. Front raise. Front raise. Bu da Ümit Hoca tarafından.
Kaç bastın? Allah Allah.
Ağırlığın bir önemi yok ya. İlk etapta değil mi? Ağırmış lan bu. Ön omuz için.
Birden biladerim için, biladerim, zencilerim için, zencilerim için, kardeşler için, kardeş kardeş, abiler için, abiler için, değil şöhret para için, hip hop kardeşlerim için bu rap.
Kardeşler için. Abiler için. Değil. Şöhret para için. Para için.
Bak kamera pan yapınca, önce oraya pan yapınca 5'e tak.
Metehan abi ne yapıyor? Evet.
Hadi ben önüne geçeyim şöyle. Oo, 100 kilo mu taktın? Tamam. Olacak.
Hadi bakalım.
Evet.
Şu an kaç? 105 miydi?
105 takribi yani.
He.
Hissedilen 200 falandır. Üçüncü hareket olduğu için.
Vay be. Hiç hissetmiyormuş gibi ya. Hiç zor ya şey yapmıyor.
İşte 105 kilo adama hafif gelir, düşünün yani.
Maşallah. Allah Allah. Maşallah. Subhanallah.
Hay maşallah.
Hadi.
Ha şöyle yapayım ben bir tane. Hadi ders. Başlayalım. Dördüncü hareketimiz cable lateral raise. Omuz başlarını genişletmek için, yani daha oval bir görünüm için, 3D görünüm dediğimiz. Şimdi bunu cable ile yapacağız. Hard.
Give it to me like.
Omuzun son hareketi arka omuz. Şu bölüm.
Show me what that tongue do. Give a fuck what people saying, I'm a star now. Got my whole family, houses and cars now. I don't care what it is, put my card down, I'm good for it, dog. Trust me, I'm a star now. Aren't you tired of hating yet? Hating yet? Oh, you mad cause you ain't make it yet? Make it yet. <laughs> That ain't gonna stop shit, dog. Still went ahead and got rich, dog. The road Margiela, the hoes Nutella. I won't tell her if you don't. It's the Hot Wheel Racer, the bad bitch taker. Spaceship's garage look like Pluto. Give a fuck what people saying, I'm a star now. Got my whole family, houses and cars now. I don't care what it is, put my card down, I'm good for it, dog. Trust me, I'm a star now.
Son olarak da trapez yapıp bitireceğiz. Son olarak her antrenman sonu 20 dakika kardiyo yapıyoruz. Genelde bisiklet yatıyor orada. Antrenörü böyle yaparsa genelde bisikletle yapıyoruz kardiyomuzu.
Bisiklet değil bu arada, bisiklet yapıyoruz.
<laughs> Velispet.
Bisikletle.
Enes bir...
Velispet.
Bakalım 3 ay sonra ne çıkacak? 3 ay sonra vücudumuz gelişir.
İnanıyor musun?
Aynı inanıyorum.
Sen pek inanmıyor gibisin de.
YouTube'a da daha 30 kilo falan kas ekleyeceğim. Tamam son. Hadi hadi hadi.
Son 10 saniye.
Kapanışı Starbucks'ta yapıyoruz.
Elimden ses gelmeyebilir ama.
Her antrenman sonu Starbucks'ta bir tane filtre kahvemiz var.
Ben full böyle çektim.
Öyle bitiriyoruz videoları. Ben içtim.